Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, yine kupa kasmayla Clash Royale videosuyla devam. Bu kez yine kupa kasacağız. Yani bugün Clash Fest, yani sekiz bin kupa olur muyuz bilmiyorum ama en azından bu sandığı açarız. Süper büyülü sandık mı lan bu çok eskiden? Yok bu herhalde süper elektro sandık falan. Süper büyülü sandık yukarılardaydı galiba. Ha. Çok eskiden vardı bu, vay be. Anılarım dertlendi. Anılarım canlandı. Dertlendi değil. Neyse, klasik mezarlık destesiyle zaten tek max diyebileceğim hmm, destem bu. Öyle bakalım. Umarım biz kazanırız. Random bir isimdi arkadaş. Zehir basacağım ya, basasım geldi. Normalde basmak lazım da. Ben basmak istiyorum. Ana kule aktivasyon yapmayacağım. Şöyle dondurursam belki vurmaz. Heh. Şükür yani, vuracak sandım yani. Küfür edecektim de. Vurmayınca tamam. Buz boyunca oraya savunur ya, ekstra harcamayacağım. Bu arada bu kabadayı goblin çok güçlü ha. Kabadayı goblin işini yapıyor. Aha. Tamam, bize bir anti kartı belli oldu. Yani şeyi bir döndüremediğimi anladı herhalde ama bu kez de kasırgam var. Ben binci antiyim. O da Dark Goblin ile bana anti ama. Hadi bakalım. Top da bu arada yine bana anti. Neyse hemen kafes döndürelim. Kafesi kullanmayacağım hiçbir türlü ne olursa olsun. Binci her zaman saklayacağım. At nereden mumucu zehire basayım. Atmayacak herhalde. Şu an on eksiyle beklemek en doğrusu herhalde. <gasps> Yok, beklemeyeyim hatta. Şöyle zehirli. Tamam, şövalye de zehirden ilgilenecek. Biliyordum buzdur atacağım arkasından, o yüzden buz büyücüsü erkenden attım. O tomruk da çok boş attı şu an. Girebiliriz bu arada. Yok, Dark Goblin vardı, unuttum. Şu an girersem hata yaparım. Bir topu da döndürmüş. Neyse, elinde kasırga var. Binci döndürürse eğer. Köprüden Dark Goblin atar mı? Atmadı. Hmm, arkadan amacı attı. Yani şu an o benim kuleme dokunmamış. Ben onun kulesine dokunmadım. Her şey tamam. Bir an vuracak sandım binci. Yani. Ayıp edecekti. Artık daha fazla ana kulemi çekmeyeceğim çünkü <laughs> ana kule gidecek. Sen direkt bunu atacağım yani. Hiç uğraşmayacağız seninle. Sen oradan kuleyi mi gördün? Nasıl gördün onu? Oo, çok iyi. Önden atacağım. Top atarsa zaten şövalye görmesi lazım. He, direkt öyle. Direkt kafasına yavru ejder koysam. Sen de şöyle yapsam. Sen de gel.
Birinci hiç vurmaması lazım. Tamamdır. Çok iyi oynadım burayı. Yani umarım. Direkt böyle atsam derken Valkür öldü. Valkür'ün ölmesini beklemiyorum. Sana da şunu atsam yetiş. Tamam, yetişti tamam. Bitti be, hep aynı hareketler sıktı. on beş seviyede maalesef yanına yardımcı atmak zorundayım, yoksa böyle atınca hiç vurmaması lazım da. Sağdan Dark Goblin Archer diye şu an böyle saldırıyorum. O çok iyi, bunu da kullandı. Aa, gerizekalı. Zehir basmayacağım. Zehir basmak şu an mantıklı değil. Yavru ejder vuruyor. Yavru ejder vurmaya bıraktı. Bir şey diyeyim mi şu an? Müthiş oynuyorum bu arada. Gerek var mıydı bilmiyorum şu arada ama yine de attım. Bak vurdu. Yine de vurdu. Buraya sadece yavru ejder atacağım. Başka bir şey atmayacağım. Ana kule açık zaten, o yüzden çok vuracağını sanmıyorum. bin dört yüz elli üç. Ben o kuleye vurmam. Ben o kuleye vurmam. Ama yavru ejder vurmaya gidiyor galiba. İyi tamam, vurmadı, iyi, iyi. Maçı uzatmaya kadar gönderip kazanmaya çalışacağız. Derken maalesef artık vurmak zorundayım. Vallahi bir ihanet ettik. Neyse tamam. Biraz ciddiye alalım burayı. Şey mi? Lig maçında olsaydık dokunmazdım oraya. Ama lig maçında değiliz işte. Kupa maçındayız. Gerçekten lig maçında olsaydık bırakırdım orayı. Sen ne yapıyorsun? Bitti ki. Hadi bay bay. Bunun anlamı çok derin. İyi oyundu tamam, iyi oyundu. Kötü emot atmadım. Nasıl anlayacağına bağlı. Aynen öyle. Sensin diyor, evet benim. Centilmence maçtı. Adamın iki tane evrim vardı ama neyse. Oho. Ama yani. Eh. Çok kötü oldu bu ya. Çok daha güzel şey çıkabilirdi. Bundan da bir yıldız. Evet, ne çıkacak? Yani evrimim çıkmıştı bunun. Almadım. Ne kadar ki pastro? on beş euro. on beş euro ne kadar ki bilmiyorum. Hiçbir, hiçbir fikrim yok on beş euro ne kadar. Herhalde ekrana koyarım on beş euro ne kadar olduğunu. Oradan görürsünüz. Türkiye biriminde değil nedense bende. Onun nedenini ben de çok bilmiyorum. Aslında var da birkaç fikrim aklımda da. Onu şu an açıklamayacağım. on beş euro şöyle düşünsem. Hmm. Türkiye'de beş yüz seksen liraydı galiba. Sen nasıl onu gördün? Instagram'ını sokturtma şimdi.
Vur bir tane yavru ejder. Tamamdır. Ana kule aktivasyonu. Şövalyeyi görmez değil mi? Biriniz ana kule vursun. Şuradan mezarlığa atasım geldi şu an. <laughs> Fişekçisi var. Çok sinir bozucu ama. Yani fişekçi zehir atalım diyeceğim. Bilmiyorum ya. Ama mızrak goblinler yürümüyordu değil mi? Uzaktan vuruyordu. <laughs> Unuttuğum şeye bak. Arkayı görsen ne olur ki? Şu fişekçiyi gör işte. Hı hı. Zıplatmadım sürece tamam. Sen de ana kuleye çıkacağım. Ana kuleye çekilmiyor mu buradan? Oo, adam mantıklı oynadı herhalde. He. Şimdi siktim senin belanı. Bu maçı ben kazanacağım. Rahat. Var, var, var elimi hep saklayacağım. Ama ben kazanacağım maçı. Sen emot attın ya bana. Bak seviye şeyin var. Seviyede benden öndesin. Ben de ana kuleyi böyle açarım neyse. Seviyede benden öndesin kral seviyen. Kartların da seviyesi benden yüksek. Seninle buluşacağız. Ben kazanacağım ama ben güveniyorum. on iki seviye buz ruhuyla oynuyor. Eziye bak. Bak evrim şövalyesi de var. Şu an zehir atacağım ya. Daha mantıklı bir şey gelmedi aklıma. Yani Barbar Valini çıkarmayacağım elimden. Ne olursa olsun. Şu an saldırabilirim bu arada. Derken. Yok şu an saldırmayayım ya. Barbar Valini açarsam direkt açacak şeyi. Çetesi dönmüş müdür? Dönmüştür. Şu an atak yapmayacağız. Yine arkadan çıkmaya devam. Yakalayacağım bir an. Yani eninde sonunda yakalayacağım. Şöyle zehir. Tak. Tamamdır. Şu an artık elinde şey olmadığını bildiğim için daha rahatım. Ve çok fena kart biriktirdim. Gel buraya. Kabadayı koş. Kule seni görsün ama. Neyse. Tamam. Sıkıntı değil. Yine de vurduk bu arada. Nasıl oldu bilmiyorum ama. Şimdi şuraya atayım. Barbar Valini döndürdüm tamam. Bir tane daha atak yapacağım. Sağ sol atmadı değil mi? Tamam. Mezarlık döndü. Zehir atacağım bir de. Goblin çetesini gördükten sonra tabi. Tamam iyi ki atmamışız. Yok şu an atsaydım herhalde maçı kaybederdim. Seni de şuraya atsam. Seni de arkaya atsam arkaya görsen. Yine fake atmadı değil mi? Tamam. Vay adamın o kadar evrimi var ama ben kazanacağım inanıyorum.
Tık tık. Ama bir dakika kalmış tabii. Kazanabilecek miyim ben de emin değil artık şu an ama. Kazanacağım ya. Adam orada çok fena anti. Ama sıkıntı değil. Ben varili döndürdüm sürece. Biraz sollu mu attı bu? Evet. Biz de aptal değiliz yani. Adamın kurduğu şuradaki defansa bakar mısın? Şu an zehir direkt atacağım. Hiç umurumda değil. Şöyle kasırga da atsam hızlı ölsün. İskeletleri vurun. Gittim maç yoksa. <laughs> Kazanacağım kazanacağım dedim, kazanamayacağım mı? Biraz fazla mı hırs yaptım yoksa? Şuraya zehir atmak lazım. De oraya boş verdim direkt. Soldan attığı şey hiç umurumda bile değil. Herhalde tam attı. Aynen öyle. Hala şansım var. O şansı şu an deneyeceğiz. Şey atarsa. Ya gitti maç ya. Yapacak bir şey yok. Bir tanesi yani. Maalesef gitti. Valla kazanacağız kazanacağız dedik ama. Adamdaki evrimler maalesef yapacak bir şey yok. Mega şövalyem var. Şövalye evrim var. Bir de emot atıyor. Utanmaz arlanmaz. Antisi bana öyle şey mi atıyorsun? Slay them all. Hepsini öldür. Evrimsiz V S gel, seni nasıl ağlatıyorum görelim. Ağlatırım böyle, dur artık dersin böyle. Yalvarırsın böyle, dur dersin. Yok, demek ki bugün o arenaya ulaşamayacağız maalesef. Tommy de Trophy Hunter, kupa avcısı. Görelim. Ana kale açmayacağım. Hiç vurmaması lazım benim bildiğim böyleyken. Tamam. Bir an bir an vuracak sandım. Umarım evrimli canın yoktur. Kabadayı vur. İyi he, gidiyor da son saniye. <laughs> Vuracaktı. Büyüsün acaba? Bu destesini bilmiyorum bu arada. Korumalar şey, mezarlık mı acaba? Bir tane mezarlık destesi. on iki seviye mi? Adamın kral kulesi on iki seviye. Tamam ya, bunu yendim ya ben. Bu kadar avantajım var. Binici. Yok, mezarlık diyorum da binicisi vardı evet. Ha, okçular var bir de, tamam. Bana anti olmak için yine. Yine yapmış bir şeyler bana anti. Niye herkes şu şeyi oynuyor, adını unuttum. Fıçı. Fıçı niye herkes bu kadar oynuyor? Binici ile fıçı nedir?
Ana kule açık ama vurma. Kule sen oradan görmüyor musun onu? İyi. Bari. Kabadayı golem. Kabadayı golem. Kabadayı goblin gördü. Bak koruma. Benim kule aptal ya. Hı. Bir şey öğretmek lazım. Bilmiyorum artık. Oyunumu öğretmek, nasıl atış yapacağını mı öğreteceğim? Bunu da mı ben artık öğreteyim? Kafayı yersin. Yavru ejder. Ve ağzını açtın. Sen açmaya devam et. Ben bir şey vereceğim ağzına da neyse. Şu an çok da güzel gibi gitti aslında. Kabadayı yaşadığı sürece Kabadayı da bir antidir. Anti. Tank. Ben ne oluyor şu an? Sinirden konuşamıyorum he. Kabadayı Goblin de bir tanktır demek istedim. Anti dedim. Rock your body. Come on, come on, rock your body. Çatta zehir ölmüyor var ya, çok sinir bozucu bir şey. Ama şu an efsane kart biriktirdim. Şu an yok. Bir an yavru ejderi basacaktım ama şu, şu an şey daha mantıklı. Zehir basmak. Adamda okçular var, korumalar var. Başka ne anti aldın bana acaba? Çok merak ettim. Mezarlı anti olmak için ne kadar götünü yırtmışsın. Ne kadar para verdin Supercell'e? Merak ettim. O bana hiç vurmaz. Yine güzel birikti. Zehire bekliyorum biraz. Tam da atabiliriz. Yanlış attım. Elim kaydı. Ve tam maç aldım. E ne oldu? Ne oldu? Trophy Hunter. Evet. Avcılığını aldım şu an elinden. Ne bu? Beşiktaş. Bir maçta atalım bari, yedi bin dokuz yüz olalım. Sonra bir sonraki videodan devam ederiz. Biraz Clash Royale YouTuber gibi oldu ama hiç istemedim bir şey. Ben... Ha, teşekkürler. Bize bol şans dilerim. Ben daha çok Clash Royale YouTuber değil de mobil oyun YouTuber olmak isterim ama gitgide Clash Royale YouTuber olmaya gidiyoruz. Bu ne, iki nokta altı mı oynuyorsun sen? He, iki nokta altı oynuyor. Ben sana antiyim kardeşim ya maalesef. Çok üzülerek söylüyorum. Yo, bu ne? Ne oynuyorsun?
Ya arkadakine varil öldürür müsün? Teşekkür ettim. Çok mu iksir harcadın sen? Bana mı öyle geldi? Valkür'ün de yok. Herhalde çok iksir harcadın. Şu an bir şey atarsa tamam iskelet. Tamam şu an yine iksirini bitirdi. Tamam. Çok iyi. İyi tamam. Şu an iksirini sıfırladı. Tamam. İksir karlı olarak müthiş bir şekildeyiz. Osvaldo. Sanki bot gibi ama. Değildir ya. Bol şans falan. Botlar bol şans falan demez herhalde. Hani dese de Supercell oyunun zekası o kadar yetmez yani bota bol şans falan dedirtmeye, emoji attırmaya. O kadar zeki değil bunlar. Az önce zehir yanlış attım o yüzden. Öldürmemişti silahşörü ama. Bir kez doğru atacağım. Çok iyi. Buz büyücü kuleye vurdu. O alev topu ne? Arada birinci gelirse ana kule açmak isterim. Birinciye karşı ana kule önemli. Hmm. Ya Goblin kafesini harcayayım ya. Bir şey olmaz. Kasırgam var. Değil mi? Böyle atarsam ama herhalde bunu görüyor. Bunu sırf böyle sağdan açacağım. Orada bari boş olmaz. Arkadan buz büyücüsü de atamıyorum. Alev top atacak. Tamam çok iyi oldu. Yanlış mı attım? Vurdu değil mi ya? Bak yanlış yapmış olabilirim. Oo, seni görmemişim ben. Gel buraya. Yanlış attım diye düşünüyorum. Herhalde yanlış attım. bin dokuz yüz candan bin altı yüze düştü ya. bin dört yüz elli iki bak. bin dört yüz elli üç olsaydı salardım. <laughs> İyi çok iyi. Varil için. Molotov falan çok fazla şey harcadı ya. Valkür atar herhalde. Yok. Ha, attı. Ben de şöyle zehir atarım. Kasırgam var. Vurmasın artık. Alev topu döndüreceksin sen, ne yapacaksın? Valkür yokken saldırmak istiyorum. Öldür onu. Tamamdır. Yani tank yok ama mezarlık vurur herhalde tanksız. Orada buz büyüsü var, çok iyi çalıştı. Öyle bir dünya yok. Oo, buz büyücüsü de yaşıyor, çok iyi. Bir mezarlık beyit attım. Şimdi gerçek mezarlığı atacağım. Keşke atmasaydım. Bu kadar hızlı öleceğini hiç düşünmemiştim ama.
Ya bir inci falan atarsa buraya atacağım bu arada artık. Adam alev topu döndürüyor bir dümenden. Aa, çok iyi. Sen çok şey, çok iyi şey gördün. Yapma var ya, son saniye kaçırdım sandım. Çok korktum. Maç giderdi direkt. Ya birinci bir kere vurmasına izin vereceğim. Keşke vermeseydim. O kadar vuracağını hiç tahmin etmedim. Hayır ya. Oha ama birinci bu. Bu kadar da vuracağını tahmin etmedim yani. Tomrukluk can kalmaz dedim. Kaç vuruyorsun lan on beş seviye birinci? Kaç vuruyor Allah için? on beş seviye. dört yüz altmış bir vuruyor. dört yüz altmış bir. Bendeki birinci kaç seviye acaba? Merak ettim. Ben neye göre bu şey? İksire göre. Tamam dört. Neredesin birinci? on seviye. Bak benim, benim on seviye iki yüz seksen iki vuruyor. beş seviye aradaki farka bak. iki katı. Ama seviye farkı iki kat değil. Çok mu güçlüsün sen? Zencisin sen öncelikle. Sen bu kadar güçlü olamazsın. Allah'ım ya. Ne binalar evren ve nehir üstüne atlayan Bak domuz binicisi bak. Zaten haram şeye biniyorsun. Erim verim de getirmiyorum. Kaldırın bu kartı ya. Bir sonraki videoda söz. sekiz bin olacağım. Maçta kaybetmemeye çalışacağım bak. Bir sonraki videomuzda söz veriyorum sekiz bin olmadan bırakmıyorum. Şu an video çok uzun olmasın diye şey yaptım ama söz veriyorum. Yani olacağım ya. sekiz bin olacağım oyun. İstediğin kadar şey yap. on beş seviyeli binicisi var adamın. Amına koyayım seni ben oyun. Hadi bitti ya sen de.